Uzat ya, uzat uzat. Sert değil bak, sert değil. Çık oradan. Stop. Tamam, biraz daha. Boks. Eğilme, eğilme, çok eğiliyor. Hadi yap, yap, yap. Eğilme, eğilme. Bak presi yiyorum bak. Pres yapıyor, yiyorum presi.
Direkt yiyorum.
Alma o presi. Stop, stop, stop. Hadi rahat.
Tamam.
Sokma içine. İçine sokma. Her geldiğinde esnek, hızlı, güçlü değil bak.
Normal ayaklarını
Çok güzel.
Yap.
Ayrıl, ayrıl. Devam et. At çek, at çek.
Ha, tamam.
İkinciyi de ver. İkinciyi de ver. Teklerde kalma. İçine sokma.
Bunlar sabit.
Boks.
Sabit bunu koy. Tamam.
At çek.
Ha, işte bu. İşte bu. İşte bu.
Üç, dört.
İşte bu.
Hadi esnek, esnek oyna. Rahat oyna Abdullah.
Bunu indir.
Rahat oyna, rahat, rahat. Gör onu, gör bak, gör.
İşte bu.
Sol sol.
Sağ sol. Şimdi bunu sağ sol.
Çocuklar ayaklarınıza dikkat edin. Oradan inin bak. Çocuklar.
İşte bu.
Bak köşede kırk beş uygula var. Bak. Bekle.
Ağır atıyor, ağır değil, esnek, hızlı.
Ha, işte bu. Ya,
Çık, çık oradan, çık.
Şimdi bu ve bu ve A A yaparken ayaklar havada. Şınav gibi. Sağ yap. Yap şınav gibi yap. Elini salın ha. Dikkat et.
Devam et, devam et.
Ama ha, daha
Stop, stop, stop.
İşte bu. Böyle
Güzel. Boks, güzel sağ ya. Sağların yok hiç. Sağ yok bak. Bunlar. Oo. Ayrıl, ayrıl, stop.
Tut elini böyle koy.
Sol sol.
Koy. Tamam. Yürü, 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 dön, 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 ayakta. Dön, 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 dön. Ama yok. Ayakta yerinde.
Ayrıl, ayrıl. Devam, devam. Sarılma, sarılma. Boks. Mesafeni oyna, ayaklarını kullan. Ayaklarını kullan Abdullah.
Orada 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 çok oyna. Sakin oyna. Çok güzel bak, bu esnek oyna. Çık. Beşleri de kullan. Beşleri de kullan. Devam.
Ama e, güreşçiler başka bir şey. Ama bu çok iyi.
Haydi Abdullah, dağılma, dağılma Abdullah, haydi. Hadi Abdullah. İçeride, içeride ok gibi. İçeride ok gibi çık. Ahmet aparkatlar yakala şimdi. Şimdi aparkatlar sende. Aparkatlar yakala. Gelişine gidişine aparkatlar.
İçeriden oyna Ahmet.
Savuruyor, savurma Ahmet. Ahmet savurma. Hadi hadi Abdullah, hadi Abdullah. Hadi. Ahmet çok eğiliyor. Çok eğiliyor.